Çok değerli takipçilerim, Tayfun Taliboğlu Parkı'ndan hepinize selamlar. Dün bir kütüphane satın aldım çok değerli arkadaşlarım. Ve bakın gösteriyorum. Bunlar şu anda 4 cilt. Cildin güzelliğine bakınız çok değerli arkadaşlarım. Kalitesine bakınız. Birinci hamur. Bundan tam 4 tane aldım. Bu derginin adı Femina Bayan Dergisi, 1904 yılını. Bakın paha biçilmez bir kitap. Cildin güzelliğine bakın değerli arkadaşlarım. Şimdi ben size bu kitabı tanıtacağım. Fransızca olarak verilmiş. Le numero 50. 50'den başlıyor çok değerli arkadaşlarım. January 1904. 1904 yılına ait bir kitap. Bakın ne kadar eski. 100 yılın üzerinde bir kitap. Bakın değerli arkadaşlarım. 1904 yılına ait bir kitap ve No 71. Yine devam edecek olursam arkadaşlarım. Tamamen Fransızca. En arka sayfasına geliyorum değerli arkadaşlarım. Aralık 1904'te bitiyor. Bakın. Derginin güzelliğine bakınız. Aralık 1904. Eski bir bayan dergisi. 100 yılın üzerinde ve bu numarada 94'te bitiyor arkadaşlarım. 15 Temmuz 1904. Bakın. Resimlerin güzelliğine bakınız. Paha biçilmez bir kitap. Kitabın ağırlığı 5 kilonun üzerinde. 4 tane kitabı parka zor getirdim. O kadar ağır. Çok çok ağır bir kitap. Şu resmin güzelliğine bakınız arkadaşlarım. O zamana ait. Yakından gösteriyorum. İçinde böyle renkli renkli resimler var. Birinci hamur. İkinci cilde geçelim arkadaşlarım. İkinci ciltte bunun devamı 94'te bitiyordu. Bakın 95'te başlıyor değerli arkadaşlarım. 95. Çok nadir bir eser. 100 yılın üzerinde bir kitap. Tekrar ediyorum. Dün bunu ben bir kütüphanede aldım. January 1905. Bakınız. 4 tane bay. Yanlarında da 2 bay. O zamanın şapkaları ve en eski kadın dergisi değerli arkadaşlarım. Yakından gösteriyorum. En eski kadın dergisi. Yine son sayfaya geçecek olursam değerli arkadaşlarım, bakıyorum. Bakalım ne var son sayfada.
Bakın kadın burada kurt köpekleriyle resim çektirmiş değerli arkadaşlarım. Kurt köpekleri. Değerli arkadaşlarım, burada da yine renkli resimler var. Paha biçilmez bir kitap. 1904 yılında başlamıştı. Bu da 1905 yılına ait arkadaşlarım. Kenarından da okuyunuz. 1905, 100 yılın üzerinde bir kitap. Yine bunun devamı, bunlar seri arkadaşlarım. Yine bu sefer 1906. Cildin güzelliğine bakın arkadaşlarım. Böyle bir cilt Türkiye'de yapılamaz. Yazıyı görüyorsanız 1906 yılına ait bir kitap. Feminia, Jennifer 1906. Yani bu da 100 yıllık bir kitap. Hep Ocak ayından itibaren başlıyor değerli arkadaşlarım. Rengin güzelliğine bakınız. Birinci hamur. En son sayfaya bakalım değerli arkadaşlarım. Aralık'ta bitiyor. Aralık ayı. Şu resimlerin güzelliğine bakın, kürkün güzelliğine bakın değerli arkadaşlarım. Bu bir salon dergisi. Bakın arkadaşlarım, gösteriyorum. Çok güzel, çok kıymetli bir dergi. Evet arkadaşlarım, devam ediyorum. Son cildim de Feminia 1907. Birinci hamur çok çok ağır bir kitap. 1904'ten başlıyor, 1907. Numara 143'ten başlıyor. Bunlar hep seri arkadaşlarım. Seri olması çok önemli. Paha biçilmez bir kitap. Ve 1907 yılına ait. Bakın dört tane bayanımız Feminia, feminizm kökünden, aynı kökten geliyor bakın. Ne yapıyorlar? Kayak yapıyorlar değerli arkadaşlarım. Numara 143. Son cildim. Ve birinci hamur. En son sayfada da bakın arkadaşlarım ne kadar güzel bir resim. Yine renkli, renkli bir resim. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Resmin güzelliğine bakın. Harika bir resim. Burada da ne yazıyor? Les Pristins pour Albert Budamalla. Çok güzel bir resim. Yine arka sayfasında bakın değerli arkadaşlarım. Yine çok güzel bir resim. Dili Fransızca. Gördüğünüz gibi 100 yılın üzerinde bir kitap. Bu koleksiyonluk bir kitaptır arkadaşlarım. Kolay kolay bulunmaz. Tekrar ediyorum. Dün ben bunu bir kütüphaneden satın aldım. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun canlarım. Kitap tanıtımlarım ileride devam edecek. Hayırlı cumalar.